Merhaba arkadaşlar, benim adım Yusuf Recep Eser. Yeni video çektim arkadaşlar. Şimdi bir tane daha çekiyorum. Evet arkadaşlar. Special Forces Group 2 arkadaşlar. Like atıp abone olmayı ve beğeni tuşuna basmayı, beğeni butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Ben niye konuşamıyorum ya? Neyse, evet. New game. Aa, oyuna ne olmuş lan? Vallahi bilmiyordum. Oyuna güncelleme mi gelmiş? Oha, bilmiyordum. Factory oynayalım. Sizce arkadaşlar ne alayım? Oha ya. Oyuna güncelleme gelmiş resmen. Mesela bakın, bu adam yoktu. Ne alayım? Allah Allah. Ne olmuş lan? Oyuna ne olmuş? Allah Allah. Yeminle bilmiyordum. Evet, hadi. Ya nedense ben bu kadar çok seviyorum ya.
Evet arkadaşlar. Gidelim bakalım. Haydi gidelim be Osman. Gidelim. Lan oğlum, oyuna güncelleme gelmiş ya. Lan oo, kafadan ne gömdüm ya. Yamuldu adam. Ya kaç mermi sıktınız bir öldüremediniz adamı. Bak. 3 mermi de öldürdüm. 3 el oynayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar 3 el oynayacağım. Yine havaya sıkıştı ya. Ana! Hadi canım. Aa. Hadi canım, yalandır ya. Öldüm. Hadi aslanım, göreyim seni. İndir şu adamı. İndirsene. Oo, bu indirirsin ya kadar. Lan oğlum, indir lan şu adamı. İndiremeyecek, biz hemen restart diyelim. Kendisi ölecek hatta. Evet arkadaşlar. Bir taramalı almayla. Sizce hangisini alayım? Benim içinden bir sin geliyor. Bunu alayım. Ya da ben neden bunu aldım ki? İlk önce tabanca alarak bir de şunu alayım. Durun bir dakika arkadaşlar. Bunlardan birini alayım. Gelin bunu alayım. Yavaş koç.
Oğlum ateş ediyorum, neden sıkmıyorsun sen? Gıcık oldum ya adamlara. Son el daha oynayayım, bırakayım. Bunu da sadece bakın. Silah. Ya ben neden vuruldum orada ya? Ne oldu kardeşim, sana mı sıkıyor? Al abicim. Lan kaç tane adam öldürdüm lan. Kazanma şarkısı da yaparım. Bir tane adam kalmış ya. Burada mı abicim? Ya. Neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Sakın kanalıma abone olmayı lütfen. Yani lütfen olun kanalıma abone. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.